Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yılan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma bakmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Öyle. Ya interneti kapatacağım şimdi. 50 kere şey geliyor. Adı neydi? Reklam. Arkadaşlar yine biliyorsunuz birinci, ikinci, üçüncü olmaya çalışacağız. Aslında üçüncü olmuştum ama videoyu gönderemedim, olmuyor. Bir şey oldu yani, silindi o yüzden. Hem de akşam çekmiştim. Saat 2:01'di. Hayır. 2:01 falan da ama gönderememişim şimdi. İnşallah gönderirim, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle saralım, geliyor. Hoppala, tamamdır. Evet. Hoppala, ne oldu? Ha. Oo, şöyle öldürdüm, tamamdır. İlkten birinci olur muyuz ki? İlkten birinci değil de sıralamaya çıkarız yani. 10. oluruz bence arkadaşlar. Evet. Şöyle öbür dünkü PUBG videomu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Dün değil de öbür. Ben bakayım hoppala. Aslında hani ilk <laughs> bu videoyu çektiğim şey gönderemediğimde ayar öyle bir kötüydü ki elim kayıyordu baya. Şimdi iyiyim. Ama gönderseydim görmüş olacaktınız. Şunu şöyle. Heh. Hadi daha sıralamaya çıkmadık. Şu elim ayağım biraz terlemeye başladı yani, elim diyorum. Ay ayağım diyorum işte, elim. Hala çıkmadık, şaka gibi. Ama sen çok kötü birisin bak, nasıl şey yapıyor. Sen çok kötü birisin değil mi? Sen de öldün değil mi?
İngilizceyi ne kadar iyi bildiğinizi kontrol edelim. Soruma doğru cevap verin.
Ya biliyorum ben. Video durdum ha. Evet, İnşallah bu videoyu gönderebilirim. Hoppala. Ya ne güzel gidiyorduk. Kesin birinci falan olacaktım. Oğlum interneti kapattım ben. Kanka interneti kapattım. İnternetsiz reklam geldi herhalde. Mantıklı. Seni şöyle sarayım mı? Sar, bunu bile saramam daha.
Ne olacak artık? Ben alayım onu. Bunlar kuzenimle pan çekmem lazım var ya. O zaman gaza geliyorum ya, birinci falan oluyor. Bir de oyunu oynamayı unutmuşum resmen. Hop. Tamamdır. Teker teker herkesi alıyorum. Bu oyunu oynayanlar var mı arkadaşlar, yorumlar yazın. Oynuyorsunuz mu? Eskilerden oynarsınız yani. Eskiden güzel bu. Ama yine de oynuyorum ben. Video çekim için. Ay. Öldü. Hadi be, üçüncü bir şey bak. Ya oğlum nasıl? Evet arkadaşlar, başlayalım şimdi. Video durdurmuştum. Şimdi başlayabiliriz. Hadi bakalım. Bir üçüncü, ikinci, birinci olsak var. Hadi. Biri söylüyor mu? Ben böyle mi gözükmüş? La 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 la. Farla var ya. Sinirleniyorum. Hop, hop, hop. Yani sen şimdi yemedim mi? Bana şekil yapıyordun. Hop. Ne oldu? Sen de şimdi ayva yemedin mi? Bana şekil yapıyordun. Gördüm ha. Hop. Gördüm bak. Aha bak, sen de bana şekil yapıyordun. Gördün mü, öyle bakıyorum yani. Aha. Gel lan buraya şöyle. Allah belanı versin. Neyse. Bir de ondan görürsem öldürmezsin. Bak oradan bana şekil yapıyorsun. Şu anda da kaçıyorsun ya. Minnacık nasıl olur?
Birinci kim? Right nefrele bir şey. Oğlu ismi. Hoppala. Bak hala şekil yapıyor bana karşı. Öldükten sonra hoppala sardım. Bak şimdi nasıl ölüyorsun. Hop şuralardan geçeyim hoppala. Efendim kuş. Hop. Hadi bakalım yallah lobiye. Seni salacağımı mı sandın? Hem şekil yap hem de kaç. Ben adımı ne koy? Eren. Aa, daha hiç çıkmadık. Videoda mı? Arkadaşlar Beşiktaşlılar like atsın, Galatasaraylılar abone olsun, Fenerbahçeliler de yorum yazsın arkadaşlar. Derken öldüm. Ama ben ölüp duruyorum, bu ne ya? Birinci niye olamıyorum ben? Ne var ki sanki? Bak birinci olamıyorum. Mesela şunu öldürüyorum. Tamam sardım. Öldü, alıyorum, hala birinci. Zaten olamıyorum, bir dakika. Bak. Şuna baksana adamlar ne? Aha. Hadi bakalım geçmiş olsun. Bu rutin sıralamada yok. Zaten sıralamada olanlar burada hiç yok ki. Ama ben varım. Bak vallahi. Baksana nasıl ölüyorum adamlar. Şu şeyi almam lazım. İsviçre. Hop aldım aldım. Sakin bismillah. Almayın onu, ben alacağım bak vallahi. Öldürürüm sizi ha. Evet arkadaşlar hala sıralamada değilim. Sıralamada mıyım? Bir bakın ya, ben göremiyorum.
Yemeği yiyin. Ben zannettim 10. sıradakine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar yemek yiyip izliyorsanız yemeyin. Hah, onun yerine Eren Baba geldi. Oğlum bak vallahi çok şu. Bu ne? Yemeyin ha, yemeyin hala 10. sırada. Adam yok ama adam var. 9 dakika olmuş. Video durduracağım arkadaşlar. Bir şey oldu mu? Göstereceğim, açacağım. Evet arkadaşlar başladım video. Ha. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 7. oldum. Başarıyoruz. Hadi bakalım. 6, 5, 4, 3 vurayım yeter. 3 vurayım yeter. Oo, arkadaşlar 7. olduk hala ben ha. 700 hala. Yemeğin gitti herhalde. Yemeğin ölüyor ha. Hadi hala. Çok heyecanlıyım. J, J. Arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah şunu öldürebilirim. Öl, öl, öl. Arkadaşlar videoyu durdurmam lazım da tam da 4. olduk. 5.ydik, 4 olmuşuz şimdi. Hadi 3, 3 vallahi 3, ne olur ne olur. 10 dakika olmuş zaten. Arkadaşlar hadi. Ölün. Hayır 4.yüz ya. Hayır ne ara. Elim şu an öyle bir terledi ki inanamazsınız. Bu videodan sonra PUBG videosu da mı çeksem ki? Ve oha. Hala değiliz. Evet şimdi. Abi şaka mı yapıyorsun? Şaka mı? Sara sara. Oy. Ay ay ay. Evet. Hadi vallahi yeter. Hadi hadi. Oo. Öldük öldük. Hep bilerek yapıyor var ya bu oyun. Uzun bir tane yok mu? Oğlum ya. Oldu mu bu şimdi?
Sen var ya, onu öldürmeden duramayacağım. Delirdi delirdi. Kafayı yedi. Arkadaşlar bakın Eren Papa dördüncü öldü zaten herhalde, yok. Bilmiyorum, videoda sonra bakarım. Bismillah. Bismillah. Oğlum. Ne oluyor? Ama 12 dakika olmuş, hadi la. Ya bir üçüncü olamadık mı? Çıldıracağım. Video sonra yüklenmiyor. Ya hadi hadi. Hadi. Bak video sonra bir de yüklemiyorum. Hadi uğraştırma ne olur. Bu sefer oldu. Olmaz. Ay, ay. Bunu 50 kez izleyeceğim var ya. Arkadaşlar gerçekten hala şey değiliz. Ha, üçüncüyüz, tamamdır. Ve görev başarılı. 13. dakika olmuş. Görev başarılı arkadaşlar. Ölsek de tamamdır. Üçüncü olduk, görüyorsunuz. Görev başarılı arkadaşlar. Videomuz bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni yollamışlardı zaten. Eren abiniz yapardı. Neyse. Hadi görüşmek üzere. Bye.